Şöyle. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kızım bir tane alsana bak İpek çok beğendi.
Ay yok, çok şekerli o, yemem ben onu. Hah, işte geldi.
Bu muymuş kiracı?
Hmm.
Ay pek sünepe bir şeye benziyor.
Bekar mı acaba?
Ne yapacaksın?
Nikahımı alacağım. Ay abla, İpek beğenir belki.
Aman yok. Zengin dildir bu.
Sen değil, İpek beğenecek.
Ay istemem ben öyle yazar mazar damat.
Ayrıca zengin değilse nasıl ödedi bir senelik kirayı peşin? Neyse canım, bitsin şu telaş da uğrayacağım ben, gidip bakacağım bir.
Teşekkürler, iyi günler.
Acaba bir hastaneye falan mı yatırsak? İyice korkmaya başladım ben. Sen kardeşini arasan, Lale'nin çevresi geniştir, belki bize bir yol gösterir.
Ya yok anne, şimdi Lale'yi de telaşlandırmayalım durduk yerde. Hayır ben anlamadım ki. Tutturmuş ben Kuzey'i buldum, ben Kuzey'i buldum.
Bunca sene sonra nereden çıktı bu?
Ya herifin bir tanesine uzun zamandır Kuzey'in resimlerini çizdiriyor. Herhalde onlara benzetti. Bilmiyorum ki ben de.
Reha, ya doğruyu söylüyorsa?
Hı.
Ya o çocuk gerçekten Kuzey'se?
Ha, mucize olacak diyorsun yani.
Olabilir evladım. Hayatta her şey oluyor.
Anne ben bilmiyorum yemin ederim. Neyse bir gelsin konuşuruz. Benim beynim yandı, kafam gitti benim ya.
Oğlum ne olur sakin konuş. Ters bir şey söyleme. Tamam.
Geç. Şükran anne, Reha. Bulduk. Kuzey'i bulduk. <laughs> İnanabiliyor musun? Bunca yıl sonra bulduk aynısı. Sana yemin ediyorum aynısı. Turan abinin çizdiği o resimler var ya, birebir aynısı.
Hı. Tamam bir iki dakika otursana bir konuşalım. Gel böyle bir...
Reha niye şu anda beni oturtuyorsun? Ben sana ne söylüyorum?
Hayır konuşalım diye dedim.
Sen bana ne söylüyorsun şu anda?
Öyle şey olur mu? Gel şöyle iki dakika otur sadece.
Yapma. Lütfen yapma, beni dinle. Kuzey'i bulduk diyorum sana. Hemen harekete geçmemiz lazım. Bir şeyler yapmamız lazım.